Onu da ilk defa açıklayayım o zaman. Evet, ilk defa Fenerliler de rahatlasınlar.
Söyleyin, Fenerler de merakla sizi.
Fethullah Gülen'e yakın birisi spor camiasından Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım'ın Fethullah Gülen aleyhinde söylediği sözleri yetiştirmiş Pensilvanya'ya. Bütün sebep bu.
Bütün sebep bu mu?
Bütün sebep bu. Aziz Yıldırım'ı tasfiye etme şeyi. Mesele Fenerbahçe meselesi değil. Aziz Yıldırım meselesi. Bunu söyleyen insanı da biliyorum. Çünkü kendisi anlattı bana. Özel bir uçaktayken söylüyor Aziz Yıldırım bunu. Senin ne işin var?
Ona söylüyor. Ne söylüyor Aziz Yıldırım?
Ya Aziz Yıldırım yani senin bu böyle bir adamın yanında ne işin var diyor ona.
Fethullah.
O da alıyor bu lafı Fethullah Gülen'e götürüyor. Ondan sonra Fethullah Gülen birisine taktı mı takıyor. Benim şimdi orada zamanda o sırada yazdığım yazılar var. Ama ben Ergenekon ve Balyoz davalarının atmosferinde eski Yalova Spor Başkanıyım. Evet, futbolda şike oluyor. Bildiğimiz bir şey. Hiç olmuyorsa dost şikesi oluyor. Yani iki takım dostsa ikisi düşmemesi için birbirlerine yardımcı oluyorlar. Yani bu gizli kapaklı bir şey değil ki Türkiye'de. Hı hı. Benim böyle yazdığım yazıyı bazı Fenerbahçeliler ki onların içerisinde Anavatan kuruculuğundan tanıdığım bir isim var. Ona hakkımı helal etmiyorum. Elebaşılık yaptı. Ben öyle bir insan değilim. Hı hı. Ben tamam Galatasaraylıyım da ben bir öğretmenim her şeyden önce. Benim sınıfımda Fenerbahçeli de var, Beşiktaşlı da var, Galatasaray.
Anladım ama Aziz Aziz Bey kendi şahsi fikrini söylüyor diye kalkıp Türkiye'yi o anlamda da Fenerbahçe, şike davası, birçok Beşiktaş'ın başına gelenler baktığınızda
Onun izahı basit. Neden Erdoğan'a düşmanlık yapıyor? Önünü kesecek, kendisini engelleyecek diye. Neden Aziz Yıldırım'a takıyor? Türkiye'nin en çok taraftarı olan kulübün başkanı ileride bu zihniyetteyse kendisine zarar verecek diye. Onu ekarte etmesi lazım. Şahsi mesele değil. Kendi önüne çıkacak engelleri kaldırmak için.
her yerde örgütlenmiş bu.